Özellikle e, lavaş ekmek dediğimiz tandır ekmeği e, konusunda e, bir duyuru yapıldı ilçe genelinde, köylerde, e, kaymakamlığa, belediyeye, S T K'lara yönelik, e, müftülüğe bu anlamda çok ciddi katkılar sunuldu. Bizim derneğimize de e, Şemdinli'nin köylerinden, mezralarından, merkez mahallelerinden e, annelerimizin, teyzelerimizin, e, halalarımızın, ablalarımızın kendi emekleriyle e, yorularak pişirdikleri e, ekmekleri biz bugün aldık. Özellikle bir e, vatandaşımız bugün derneğe gelerek e, hocam e, falan mahalledeki kadınlarımız, annelerimiz ekmek pişirmek istiyorlar ama ellerinde un kalmadı dedi. Biz hemen un takviyesinde bulunduk ve o ekmekler e, birkaç saat sonra elimize ulaştı. E, vatandaşlarımızın, e, milletimizin bu manada kaynaşması, e, yardımlaşması bizi gururlandırıyor, e, bizi çok sevindiriyor. Biz e, tabii ki bir tarafta felaketi yaşıyoruz ama bir taraftan da e, bu kaynaşma, bu bütün